Miray Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası birinci Bölüm Karma Test Test sekiz ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda temel hal elektron diziliminde en yüksek enerjili elektronun kuantum sayıları üç. Baş kuantum sayısı üç. E, açısal momentum kuantum sayısı iki. D orbitalini temsil ediyor. Manyetik kuantum sayısı sıfır ve spin kuantum sayısı eksi bir bölü iki olan atomla ilgili olarak. Dolayısıyla bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altıya kadar elektron dağılımı geldi. dört S kareden sonra üç D gelecek. D orbitalleri eş enerjili beş adet orbital olduğu için e, manyetik kuantum sayıları eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki şeklinde olur. sıfır olan da olacak ve bir elektron olacak. Dolayısıyla bu D bir şeklinde olabilir arkadaşlar. Hangileri doğrudur? Üçüncü enerji düzeyinde üç tür orbital vardır. Üçüncü enerji düzeyinde üç S, üç P ve üç D orbitaller olmak üzere üç tür orbital vardır. En yüksek enerjili elektron üç S, en yüksek enerjili elektron üç D orbitalindedir. En dıştaki elektron yine en yüksek enerjili olan elektrondur. En dıştaki elektron pardon baş kuantum sayısını kastediyor. Baş kuantum sayısı dörttür. En dıştaki elektron dört S kare, baş kuantum sayısı dörttür ifadesi doğrudur. İkinci sorumuzda atom modelleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bohr'a göre elektron çekirdeğin çevresinde belirli dairesel yörüngelerde hareket eder. Rutherford'a göre pozitif yüklü tanecikler atom merkezinde çok küçük bir hacimde yoğunlaşmıştır. Thomson'a göre negatif yüklü tanecikler atomdaki pozitif yüklü küreye homojen olarak dağılmıştır. Kekin içerisindeki üzümler. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki atomlardan hangilerinin temel hal elektron dizilimi küresel simetri özelliği göstermez? Küresel simetri özelliği gösteren orbitallerimiz tam dolu veya yarı dolu olma haliydi en son yazılan orbitalin. Dolayısıyla D beş, D on, F yedi, F on dört orbitalleriyle biten küresel simetri özelliği gösteriyor. Bakırın elektron dağılımı özel bir duruma sahipti. Argon on sekizden sonra elektron dağılımını yazacak olursak dört S bir, üç D on şeklinde yazıyorduk. Küresel simetri özelliği gösterir. Alüminyumun elektron dağılımı neondan sonra yazacak olursak, neon ondan sonra yazacak olursak üç S kare üç P bir ile sonlanır. Küresel simetri özelliği göstermez. A S'nin elektron dağılımı ise yine argondan sonra yazacak olursak argon on sekizden sonra dört S kare üç D on ile bittikten sonra geriye kalan üç elektron da dört P'de yer alır. dört P üç küresel simetri özelliği gösterir. Dördüncü sorumuzda klor eksi bir iyonu için yargılarından hangileri doğrudur? Toplam on sekiz tane elektronu vardır. O zaman elektron dağılımını yazdığımızda bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı ile sonlanır. Temel tanecikleri arasında e, nötron sayısı otuz beş eksi on yediden nötron sayısı on sekiz yapar. Elektron sayısı ile nötron sayısı birbirine eşit. Onları da protondan daha fazladır. dokuz tam dolu orbitali vardır. Bir tane burada, bir burada, üç burada, bir burada, üç de burada.
E, toplam dokuz tane tam dolu orbitali vardır. Argon atomu ile izoelektroniktir. Argon atomunun elektron dağılımını yazdığımızda yukarıdaki gibi yazarız. Elektron dağılımları aynı olan bu taneciklere izoelektronik tanecikler denir. Elektron sayısı aynı ve dağılımı aynı olan taneciklere. Beşinci sorumuzda X O dört eksi üç iyonun toplam elli elektronu vardır. Bu sorular çözülürken şu şekilde X O dördü bir element sembolüymüş gibi düşünüyoruz. Eksi üç yüklü. Dolayısıyla şuraya elektron sayısını, şuraya proton sayısını, şuraya nötron sayısını, şuraya da kütle numarasını yazıyoruz. Ve ters U prensibi uyguluyoruz arkadaşlar. Eşittir, artı, eşittir şeklinde yazıyoruz. Toplam elli tane elektron olduğuna göre o zaman proton sayısı elli eksi üçten kırk yedidir. Ee, oksijenin proton sayısı sekiz olarak vermiş. Yapıda bir tane X var. Proton sayısına X dedim. dört tane oksijen var. sekiz çarpı dört otuz iki. Toplam kırk yedi protona eşit olacak. O zaman X'in proton sayısı arkadaşlar sekiz, yedi daha on beş yapar. X atomumuzun proton sayısı on beş olduğuna göre hangisine doğru olarak verilmiştir? Elektron dağılımını yazın diyor. bir S kare, iki S kare, iki P altı on, üç S kare, üç P üç ile sonlanır. Altın sorumuzda aşağıdaki elektron dağılımlarından hangisi uyarılmış bir atoma aittir? O zaman e, Aufbau kuralına uym-, uymayacak. En düşük enerjili orbitalden itibaren düzenli olarak yerleşmesi gerekirken en düşük enerjili orbitali değil de daha yüksek enerjili orbitali seçecek. bir S, iki S, iki P doldu. üç S, üç P, üç P'den sonra dört S geliyor. Doğrudur. bir S, iki S, iki P, üç S, üç P, dört S, üç D beş. Bu da yine temel hal elektron dağılımıydı. Kroma ait özel bilinmesi gereken bir dağılımdı. bir S, iki S, iki P, üç S, üç P tamam. dört S, üç D. Bu da bakıra aitti. Bu da yine küresel simetri özelliği göstermek için elektron yer değiştiriyordu. Bu da yine e, temel hal elektron dizilimidir. bir S, iki S, iki P'den doldurduktan sonra sıradaki orbitalimiz üç S orbitalidir. Ama biz dört S orbitaline geçmişiz. Elektron uyarılmıştır. D şıkkı doğru cevaptır. bir S, iki S, iki P doğru yazılmıştır. Yedinci sorumuzda X atomunun temel hal elektron dağılımının son terimi üç D beş ile sonlanıyor. O zaman X atomu için argon on sekizden sonra olasılıkları yazacak olursam arkadaşlar dört S kare üç D beş olabilir. dört S üzeri bir üç D üzeri beş olabilir. İki tane olasılığımız var. Kesinlikle doğrudur dediği için atom numarası yirmi beş, on sekiz, yirmi, yirmi beş olabildiği gibi yirmi dört de olabiliyor. S orbitallerinde yedi elektron var. S orbitallerinde bir S kare, iki S kare, üç S kare, dört S karede sekiz elektron veya dört S birde yedi elektron olabiliyor. Değerlik elektronları en son D orbitali ile bittiğine göre elektron dağılımı değerlik orbitalleri en son yazılan S ve D orbitalleridir. üç D ve dört S'dir ifadesi kesinlikle doğrudur. Cevabımız C şıkkıdır.
Sekizinci sorumuzda kütle numarası ve temel hal elektron dağılımları yukarıda verilen X, Y, Z atomları için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Evet, proton sayılarını bulabiliriz bunların. X'in proton sayısı on birdir. Elektron sayısı on bir, proton sayısı da on birdir. yirmi üç olduğuna göre on iki yapar. Y için de yirmi dört oldu. on ikidir proton sayısı. Elektron dağılımlarından buluyoruz. Yani şuradan buluyoruz. on iki olduğuna göre on iki tane nötronu vardır. Z'nin de yirmi bir e, oldu. Topladık. on yaptı. on bir. X ile Z izoton. Nötron X ile Y izoton. X ile Y. Nötron sayıları aynı. Proton sayıları farklı olan taneciklere izoton tanecikler denir. Z'nin nötron sayısı on bir. Z'nin nötron sayısı on bir. Üçünün de elektron dağılımı küresel simetriktir. Elektron dağılımını yazdığımız zaman S bir ile biter, S kare ile biter, P altı ile biter. Bunlar küresel simetrik orbitallerdir. Bir de kere daha hatırlatayım. Tam dolu veya yarı dolu olma hali. Dolayısıyla P üç, P altı, D beş, D on, F yedi, F on dört küresel simetri özelliği gösteren orbitaller. Üçünün de elektron dağılımı küresel simetriktir. X ve Y'nin en büyük baş kuantum sayıları eşittir. En büyük baş kuantum sayıları X, Y'de üç, Z'de ikidir. Doğrudur. Nötron sayıları arasındaki ilişki X ile Y birbirine eşit olması gerekiyordu. E şıkkı sorunun doğru cevabı olur. Aşağıda elektron bulut diyagramlarının hangisinin L değeri iki? L değeri iki olan orbitalimiz D orbitalidir. S orbitalinin şekli küresel, P orbitalinin şekli sekize benziyor. Şu şekilde. D orbitalinin şekli ise arkadaşlar sekize benzeyen, ortasında halkası bulunan ve de dört yapraklı yoncaya benzeyen şekil. dört yapraklı yoncaya benzeyen şekil D orbitalinin şeklidir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Onuncu sorumuzda Bohr atom modeline göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Ee, elektron atom çekirdeğinin etrafında belirli yörüngelerde, çizgisel yörüngelerde bulunur. Çekirdeğe en yakın olan enerji düzeyinde bulunan elektronun enerjisi de en düşüktür. Temel haldir bu. Atoma dışarıdan enerji verildiğinde elektronlar enerji absorplayarak, enerji alarak bir üst enerji seviyesine geçerler. Daha yüksek enerji düzeyine çıkarlar. on birinci sorumuzda kutup ışınları olarak da bilinen kuzey ışıkları dünyanın manyetik alanı ile güneşten gelen yüklü parçacıkların etkileşim sonucu gökyüzünde ortaya çıkan doğal ışımalardır. Bu güzel görüntüler atmosferin üst katmanlarında uyarılmış veya iyonlaşmış oksijen ve azotun temel hale dönüşümü sırasında ortaya çıkar. Kutup ışıkları ile ilgili metinden faydalanarak yukarıdaki verilen yargılardan hangilerinin doğru olduğu söylenebilir. Yani ne olmuş arkadaşlar? Elektronumuz bir üst enerji seviyesine Uyarılmış, uyarılmış. Daha sonra uyarılan elektron temel enerji seviyesine inerken ışıma yapmış. Enerjisini dışarıya vermiş, ışıma yapmış. Bu olaya ne diyorduk? Emisyon diyorduk. Yani burada emisyon olayı gerçekleşiyor. Işık da bir prizmadan geçirildiğinde belli renklerde görülmüş. Temel halden uyarılmış hale geçiş endotermik bir olaydır. Dolayısıyla temel halden uyarılmış hale geçiş olayı önce uyarılması gerekiyor. Dışarıdan enerji alması gerekir. Endotermik bir olaydır. Buna absorpsiyon diyoruz. Absorpsiyon endotermik, emisyon egzotermik bir olaydır. Uyarılmış tanecikler tekrar temel hale dönerken ışıma yaparlar. Emisyon olayı gerçekleşir. Farklı elementlerde elektronlar farklı enerji düzeylerine uyarılarak farklı renkte ışımalar meydana gelir. Onun için de her bir elementin kendine özgü rengi vardır. İnsanın parmak izi gibi. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.